Minecraft'la ye-, Minecraft'ta yeniden bir survival'a başlayacağız. Random seed açtım. Oo, portal kalıntısı. Portal kalıntısı mı ben mi yanlış görüyorum? Hayır. Cidden portal kalıntısı. Bir dakika. Ben şuradan koordinatları göster. Oynanan gün tarif kilidini kapat. Tamam. Portal kalıntısı bulduk direkt ve garip olan şey ise suyun altında. İnşallah içinde güzel şeyler vardır. Ve bu dev portal sanırım. Aynen dev portal bu. İnşallah içinden güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Bakalım. O iki çakmak var. İki çakmak taşı var. Tamam, iyi. Şimdi hızlıca yukarıya çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar kim vuruyor? Tamam. Şimdi biz şuraya doğru tekrar gidelim. Daha doğrusu tekrar gitmeyelim. Yani şuraya doğru böyle gidelim. Şurada biraz ağaç falan keselim, odun keselim. Aa, yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla vurdum. Şurada, ha tamam. Yine portal kalıntısı var sandım da. Yani iyi bir başlangıç oldu ama karnımız acıkıyor. O yüzden hızlıca bir yemek bulmalıyız. Derken koyunlar. Bir de çakmağımız da var. Onunla yakabiliriz. Yemek direkt pişmiş de gelir hem. Hızlıca seni şöyle... Ben de yandık yanlışlıkla. Neyse artık. O yandı mı yandı. Tamam ve pişmiş koyun etimiz oldu iki tane. Şimdi başka. Şu ineği de hızlıca bir yakalım. Oo, yakamadık. Ya hayır, suya düştü.
Şurada bir koyun var. Oraya doğru gidelim. İnşallah hızlıca bir köy falan da buluruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hop. Aa, yanlışlıkla yünü koyduk. Ya. Şöyle şöyle. Hop. Tamam. Şimdi şu tavuğu hızlıca öldürelim. Tamam. Aa, keşke yaksaydık. Unutmuşum çakmak olduğunu. Koyun nerede? Koyun ha. Ya hayır, suya düştü. Neyse artık. Biz de başka hayvanları yakarız yani. Sadece bu koyun ve koyun olacak hali yok ya. Şimdi şuradan gidelim. Tamam, şimdi biraz odun kıralım. Bir kendimize balta yapalım. Önce crafting table yapalım tabii. Tamam. Artık şu kılıcı da alalım. Bir dakika ya, göz neyle yapılıyordu? Ha tamam. Kazmamız yok. Şunları şey yapardık da. Buzullar var orada. Bence buzullara gitmeyelim. Yani bu adada kalabiliriz. Hatta direkt tavukları yakayım ya. Zaten hemen yanarlar. Tabii yak, bir çakmakla yakayım sonra vurayım. Hemen ölürler. Ya hiç yemek.
Yemek sıkıntımız var. Yani şu anda hiç hayvan göremiyorum. Yani görüyorum da. Mesela yani şu yavruyu zaten yakmak bir şey fark etmez. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey vermiyor. Burada zaten bir şey fark etmez. Dur ya, kurt veriyor muydu? Yok. Neyse. O yüzden hızlıca biz şurada şunu yakalım. Hadi işte bu, işte bu, işte bu. Hadi hadi hadi. Hadi vur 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 vur. Tamam, çok güzel. Şimdi hadi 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 hadi. Ya hadi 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 hadi. Hadi tamam, yandı yandı yandı. Yandı yandı, koş koş koş. Koş. Tamam. Şimdi şu bile bifteklerden yiyelim. Tamam. Çakmağımız da kırılacak yani. Bayağı canı gitmiş. Ya bir dakika. Arkadaşlar orman yangını çıkacak. Envanter koruma kapalı. Arkadaşlar ben şunu şöyle çakmağı değiştirelim. Tamam. Şunları söndürelim. Orman yangını çıktı arkadaşlar. Orman yangını. Arkadaşlar orman yangını çıktı. Umarım ölmeyiz. Aa, ha tamam tamam, iki kalp. İki kalp. Orman yangını çıktı. Aa, ama benim derdim hala yemek. Yemek. Orman yangını çıkardık. Ha, tamam. Şöyle yemek yiyelim. Orman yangını çıkardık. Neyse, buradan bence hızlıca gidelim çünkü her yer yanıyor. Aa, ben şu domuzu yakmadan gitmem. Hayır, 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 hayır. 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 İşte bu.
Neredesin bakalım? Gel hele buraya gel. Biz şunları hızlıca söndür söndür söndür. Söndür, daha da yayılıyor, daha da yayılıyor. Gel bakalım, gel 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 gel. Hayır. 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 İşte bu. Tamam. Aa, gece de olacak. Heh, geldi geldi gel gel. Geldi. O iki domuz, iki domuz. Ya. Gel. Gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Ha, şu sonunda. Bu sefer de yemek yandı. Nasıl? Hayır. Eşyalarımı almalıyım. Yani gözükmüyor bile orada. Bence gitmeye hiç gerek yok. O çakmakla başta uğraşmayacaktık. Çakmakla oyun <laughs> olmaz sonuçta. Ateşle oyun olmaz. Ormanını yaktık ha. Ama en sonunda da öldük. Ya biraz etrafı dolaşalım. Zombi sesi geliyor. Hızlıca şuradan. Tamam. Yunus mu hızlandırıyor beni? Aynen. Acayip hızlandı. Hızlıca şuradan ben şey yapayım. Tamam. Şimdi benim ya benim derdim hala yemek söyleyeyim. Orman yangını yaptık. Öldük ama hala derdim yemek. O yüzden hızlıca bir yemek bulmalıyız. Oo! Sadece mavi ormanda olmazmış Enderman. Yani biliyordum da mavi Enderman. Sadece. Var biraz odun şey yapsaydın ya. Neyse yine blok. Hadi sen patla patla patla. Hadi. Ee, hayır ya. Bu çok boş şeyleri patlattı. Neyse bloğumuz oluyor. Of Enderman.
Yani bu survival'da güzel gidiyorduk ama biraz yani biraz orman yangınları oldu. Örümcek var. Yemek mi gördüm ben az önce? Hala derdim yemek çünkü karnım acayip acıktı. Tamam. Oo, zombi var. Tamam öyleyse. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım arkadaşlar hayatta kalabiliriz.